derece önemli, çok merak edilen ve kamuoyu tarafından takip edilen bir dava. İlk defa TÜİK'le ilgili e, bir dava kabul edildi biliyorsunuz. E, Sayın Seyfettin Çilesiz açtı bu davayı avukatı Ali Erdem Gündoğan'la birlikte ve e, kamuoyundan da destek, özellikle de e, S T K'lardan destek istedi bu davayla ilgili ve bu dava kabul edildi. Daha önce TÜİK'e açılmış davalar vardı, reddedilmişti.
Evet, evet.
İlk defa kabul edildi. Bu son derece önemli bir gelişmeydi. Şimdi bu gelişmeler çerçevesinde bu davaya müdahil olanlar arasına EMEK de katıldı. Yani Emekli ve Emekçiler Federasyonu da artık bu davanın içerisinde bu davaya müdahil oldu. Şimdi nasıl oldu?
Evet, yani Ali Bey'le görüşmemiz gerçekten bir hukukçu olarak olması gerekeni, geçmişi, bugünü yaşayabileceklerimiz konusunda bizleri aydınlattı. Ee, belki insanlar düşünebilir, der ki yani hukuksal anlamda hani iktidarı karşınıza alıyorsunuz, devleti karşınıza alıyorsunuz. Hayır, bir devletimizi karşımıza almıyoruz. Ee, iktidarımızın ya da e, iktidarımızın birimlerinden TÜİK, devletimize, hükümetimize bağlı bir kurum. Ama oranlara bakıyorsunuz, aklımızda dalga geçilen oranlar.
Evet. <laughs>
Bir ticaret odası ya da işte ENAG, bağımsız kurum. Hadi onları da koyun. Biz kendimiz dışarıda yaşadığımız enflasyonu biliyoruz. Ama açıklanan enflasyonla da diyor ki ben size belki, yani lütfen yanlış anlamayın, kendime yakıştırdığım bu şeyle asla kabul etmediğim bir cümle. Siz aptalsınız. Bu rakamı veriyorum.
Yani. <laughs>
üç beş gün sonra zaten unutuyorsun.
Evet.
Ama unutmuyoruz.
Yaşıyoruz dediğiniz gibi.
Yaşıyoruz. Mücadele ediyoruz ve mücadelenin hukuksal anlamda da gerçekten Seyfet, Seyfettin Bey'in bu e, süreçte e, vekalet verip de Ali Erdem Bey'in bu e, davaya e, müdahil olmak istedik. Sizin de bahsettiğiniz üzere geçmiş zamanlarda dava bireysel olarak, işte sendikasal olarak girişimlerde bulunmuş ama otomatikman direkt dava, yani hiç görüşülmeye bile gerek yok diye reddedilmiş.
Reddedildi. Evet.
Ve eli kulağında güzel bir gelişme bugün ya da yarın için bekliyorum dedi başvurduğu noktada. Ee, hani onu ben burada söylemeyeyim. Yarın için X sohbet odamızda Ali Bey ve Seyfettin Bey'le de irtibata geçeceğiz. Ali Bey e, yayın konuğumuz olacak, Ali Erdem Bey. E, detaylıca anlatacak.
Hı hı.
Burada Ne kadar çok güç birliği, ne kadar çok bu davaya inanmıştık, hem sosyal medya, hem ulusal basın, hem yerel basında biz bunu e, sağlamak istiyoruz ve iktidara ya da TÜİK'e açıklamadığınız, olması gereken gerçek enflasyonları bize açıklayacaksınız. Hukuksal anlamda. Davaya müdahil olanlar bu şekliyle bir kazanım sağlıyor. Sadece TÜİK'le bitmiyor. İlerleyen aşamasında Sosyal Güvenlik Kurumu'na yönelik dava var.
Açılacak bir dava var.
Devamı, bağlanan maaşlar, bağlanan e, asgari ücret, belirlenen asgari ücret.
Tabii.
Yani bir asgari ücretin e, yaşattığı, yarattığı emekliye de aynı şey.
Tabii. Tabii.
E, burada hem emekli hem emekçiyi etkileyecek bir süreç. E, alanlarda mücadele ettik, ediyoruz. İşte yirmi iki Aralık'ta ilk e, salon toplantımızı yapacağız. Burada meclis görüşmelerimiz de oldu. Tabii bayağı bir yoğun koşuşturma içerisinde paylaşma fırsatımız bile olmadı. Ee, bir de hukuksal anlamda olması gereken, olmamız gereken yerde e, başkanlarımızla istişare sonrası e, olmak istedik ve Ali Bey'le de yol yürüyeceğiz sonuna kadar.
Çok e, güzel bir gelişme gerçekten.
Evet.
Çünkü bu davaya ne kadar çok kişi, ne, ne kadar çok S T K e, üyeleriyle beraber, e, federasyon dernekleriyle beraber müdahil olursa, dahil olursa o kadar çok e, kamuoyu baskısı oluşmuş olacak.
Tabii.
Hem TÜİK hem hükümet üzerinde duyurmak istiyorum. E, Emekli ve Emekçiler Federasyonu'na, derneklerine üye olduğunuz takdirde e, açılmış olan TÜİK davasına müdahil olmuş oluyorsunuz. Otomatikman davanın sonucundan siz de faydalanmış oluyorsunuz. Çünkü Emekli ve Emekçiler Federasyonu artık bugün itibariyle e, müdahil. Yani e, davanın taraflarından bir tanesi davacı taraflarından bir tanesi de EMED. Dolayısıyla e, üyelik e, yaptığınızda siz de davaya dahil olmuş oluyorsunuz. Kişisel olarak ayrıca dava açmanıza gerek kalmıyor. Üye olmadığınız takdirde ben de dava açmak istiyorum TÜİK'e dediğinizde bir avukat aracılığıyla dava açıyorsunuz e, ve bu davanın da e, açılmış olan TÜİK davasıyla birleştirilmesini isteyebiliyorsunuz. Ama bunlarla uğraşmak yerine işte üye olup bunu sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki e, EMED'e üyelik sadece bunun için değil, genel anlamda çok önemli. Büyük bir mücadele var ortada. Başarabiliriz, yapabiliriz. Ne kadar evet güçlü bir kamuoyu baskısı oluşturursak, bakın hiçbir hükümet, hiçbir iktidar e, halkın sesine kulaklarını tıkayamaz.
Kesinlikle.
Güçlü bir sese ama kulaklarını tıkayamaz. Hiçbir şekilde hiçbir hükümet, hiçbir iktidar e, ciddi ve büyük bir kamuoyu baskısına e, kayıtsız kalamaz. Yani öyle düşünüyorum ve bunu da yaşamıştık zaten. Aynı şekilde başarabiliriz.
Şimdi son cümleyle bir, bir yorum okudum da E, şu an iktidarımızda AK Parti var.
Hı hı.
Bunun yerinde bir başka siyasi parti de aynı şekilde e, bu siyaseti yürüttüğü zaman biz onlara da muhalif olacağız.
E, tabii ki.
Şu anki muhalefetin de bize e, böyle minimum aza razı gelin de
Aynen.
projelerinde biz de yokuz.
Evet. <chuckles> Aynen.
Biz gerçekten gerçek anlamlarda o insanca yaşayabileceğimiz maaşları, eğer ki onu e, o rakamları düzenlerken kime sordunuz, hangi tarafları aldınız?
Bu evet.
E, evet, sosyal güvenlik uzmanınız var ama biz bizi ikna etmelisiniz. Yani oradaki o e, minimize değil de gerçeği yansıttığınız zamanki rakamları biz biliyoruz.
Hı hı. Evet. Tabii canım, yani evet, muhalefetin de bu konuda yanlış politikası var.
Yani
Ee, en düşük emekli maaşı üzerinde duruyorlar.
yok o orada.
Biz diyoruz ki en düşük emekli maaşı diye bir şey olamaz emeklilik sisteminde. Herkes ödediği prime göre, ha yani ödediği prime göre maaşını alır.
Adaletli bir dağılımda.
Bu kadar net ve basit aslında konu.
Evet.
Ama işte muhalefet de en düşük emekli maaşı üzerine gidince bu sefer ha bu sefer iktidarın da işine geliyor.
Şu kadar olsun, bu kadar olsun.
Ekmeğine yağ sürüyorlar iktidarın muhalefet şu anda. Ve Gönül Başkan, ben şahidim, bunu e, çok anlatmaya çalıştım muhalefete. Meclise e, girip hani dilinde tüyü bitti artık, hani bunu en düşük emekli maaşını dile getirmeyin, en düşük emekli maaşı diye bir şey olamaz, kök maaş diye bir şey olamaz, işte bu olmalı, şu olmalı diye muhalefete defalarca anlattı. Ve ben e, bir keresinde Özgür Özel'den aldığı cevabı e, kendi kulaklarımla duyup şahit oldum. Özgür Özel, Gönül Başkanı şunu söyledi. Siz de e, en düşük emekli maaşı asgari ücret alın da dua edin, şükredin. Adam onu bile vermiyor gibi bir cümlesi oldu mesela. Bu böyle bir muhalefet değil. Yani muhalefet böyle bir şey değil yani.
Yok, yok. Biz orada e, yani rakamları gerçek anlamda söylüyoruz.
Hani <clears throat>
Bize e, minimize edilmiş rakamlarla kıt kanaat yaşamaya, hani zaten iktidar bunu yapıyor. Biz muhalefetten refah bekliyoruz madem iktidara talipseniz.
Evet, evet. Tabii.
Bunu gerçeği yansıtacak şekilde bizleri ikna edin ki biz de sizinle ama seçimde ama destekleriyle tüm siyasi partilere gönül vermişlerin kendi akıllarıyla o gerekeni yapacaklarına biz karar verelim.
Evet.
Ama bizi öncelikle ikna etmeliler.